Başla.
Arkadaşlar bugün Doritos'un cipsini aldık. Şimdi paketi böyle onu açtık. Sularımızı hazırladık. Acı olanlar dilimizi boyuyor. Bazı cipslerde başka renkler boyuyor ama bazen boyamayabilir. O yüzden şimdi videomuza başlayacağız. Önce sen başlar mısın baba?
Evet, ben şuradan bir tane alayım bakalım.
Dilini göstereceksin. Göster.
Hiç acı değil.
Bir şey yok. Şimdi sıra bende.
Sanırım çok tatlı.
Bir kural daha soracağım. Biraz acı da.
He, yap. Aa, mavi.
Bakayım.
<laughs> Aynada bak şeyde. Koridorda aynada bak.
Vallahi mavi. Çok acı. Oy.
<laughs> Tamam, şundan iç.
Videomuzda döktüm yanlışlıkla suyu.
Tamam, çok su içme.
O kadar acı ki. Tamam, sıra sende.
Evet, bir tane alıyorum. Şansa bak. İlkini yedin, acı çıktı.
1-0 yeniyorum. Kuralda kime mavi çıkarsa o kazanıyor. En çok mavi çıkarsa. Acı mıydı?
Değil.
Mavi değil.
Evet.
Şunu alsak hayır. Küçük.
Oo, <laughs> masmavi. Kameraya gel bir kameraya. Dilini göster. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türker'in ağzı masmavi oldu. Aynada bak kendine, aynada. Aynada bak.
Baktım.
Türker bu akşam bütün mavili acı cipsleri buluyor. <laughs>
Hala geçmiyor. Bu mavilik geçmiyor.
Geç karşıya. Evet, şimdi çıkar dilini. Gördüğünüz gibi dili masmavi oldu. Şirinler gibi. Evet, sıra bende mi?
Kulaklarım çıkıyor.
<laughs> Evet, sıra sende.
Acı mı?
Değil. Büyük al, büyük.
Abi ya. Korkuyorum.
<laughs> Çıkar. Tamam.
Bakayım.
O biraz öncekinin maviliği. Bana hiç acı gelmedi.
Göster. 2-0 hala ben yerim.
Sıra sende.
Çok acı.
At hepsini ağzına.
Bir şey yok. Mavilik var mı?
Biraz var.
O diğerinden mi?
Evet.
Hala gibi. Biraz bir video.
Gördüğünüz gibi çocuklar, videomuzu hızlandırdık.
Evet.
Ve bu kadar kaldı cips. Evet. Sıra kimde?
Ben de.
Yok. Bana hiç gelmedi.
Ama 2-0 hala ben yedim. Hala acılık geçmedi.
Tatlı. Sıra sende. Bir tane tabağın dışına çıkmış.
Ay şunu kes. Şey yok.
Bakayım.
Var mı? Ne oldu?
<laughs> Korkarak dilini dışarı çıkarıyorsun.
Gözüm mavi. Göster. Göster. Mavi biraz.
Öyle mi?
1, 2, 1 hala ben. Dudaklarım maviymiş gibi hissediyorum. Elimde de mavi izler çıkmış.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü Doritos Risk oyunumuzu Türker 2-1 kazandı. Bütün mavileri neredeyse buldu. Birazcık ağzı yandı ama evet, sen de son cümlelerini söyle.
Bugün biraz heyecanlıydım. Yenilirim diye korktum ama hala çok acı.
Bir de bu şeyi anlat bize. Cipsi bulma hikayemizi anlat. Hani hiç bulamadık ya.
Bir gün 5 tane bir videoda görmüştüm. Kerem diye biri vardı. Onlar almış. Benim de canım çekti. Ama bir gün 5 tane aradık market bulamadık. Sonra bugün aramaya gitmiştik. Şey oldu. Ne desem nasıl anlatsam size. Heh. Okuldan çıkarken babam bir markete uğrarız dedi. Sonra uğradık. Bazı çakal kişiler saklamış bu Doritosları. Biz de hemen babam dedi ki bana ben olsam geçip giderim dedi. Ben de ama o görmeden hemen aralardan baktım. Bir sürü Doritos bulduk. 2 tane aldık. Size de göstermek için bunu bulduk.
Abone olmayı unutmayın. Abone.
Abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.
Hoşça kalın çocuklar.